Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Yatırımda yeni bir alternatif var. O K X T R. dört yüz kırktan fazla kripto işlem çifti. Kolay alsat ile saniyeler içerisinde alım satım. Kolay birikim ile günlük kripto ödülleri. Alsat botları ile yapay zeka yatırım stratejileri. Türk lirası getiri ile T L numaralandırma.
Herkese selamlar. O K X Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Maalesef haftaya negatif bir şekilde uyandık. Yani uzun zamandır taşımak istediğim pozisyonların stop olduğu, alt bölgelerde ana bölgelere emir atmadığım için kaçırdığım alanlar derken kendi adıma mutsuz bir güne uyandım diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Market bunu ne ilk defa yapıyor ne de son kez yapmış olacak. Yani alıştık artık. Özellikle son dönemlerde hep anlattığım şey yüzde elli altmış giden altcoin'ler tekrardan geri dönebiliyor. O yüzden kar almak önemli diye bunu ben birçok videoda vurguladım. Umarım pozisyonlardan kar almayı alışkanlık haline getirmişsinizdir. Elbette ben de işte atıyorum cüzdanınız marketin iyi olduğu noktada on bin dolara gitmişken her ne kadar kar almış olsanız bile atıyorum altı bin dolarlara gerilediğinde bu insan psikolojisi doğal olarak üzüyor. Bunun da farkındayım. Hani şu an benim yaşadığım durum da tam olarak bu açıkçası. Genel olarak normalde bildiğiniz gibi videoyu yarın paylaşıyorum ama marketin bu bulunduğu noktadan dolayı videoyu erken çekmek istedim. Gene kısa bir video çekeceğim. Çok böyle fazla uzatıp kafa karıştırmak gibi bir niyetim yok. Genel hatlarıyla Bitcoin nerede, ne oldu, ne bitti bunları konuşmaya başlayalım. Hatırlayan arkadaşlarımız için veya videoyu daha önceki videoları izleyen arkadaşlar için fiyat daha bu bölgelerdeyken şu alanı kazanamazsa O T bölgesine bir geri çekilme görebiliriz demiştim. Şimdi bunu hatırlayanlar varsa Bitcoin'in tam olarak nereden tepki aldığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Geçtiğimiz haftaki videoda da şuradaki işte imbalance dediğimiz noktanın fiyata tepki aldırabilecek önemli bir bölge olduğunu gene E, videoda konuşmuştuk. Ha, ben açıkçası yüz on dört bin altı yüz bandı kaybedilir kaybedilmez böyle sert bir hareket gerçekleşeceğini öngörmem mümkün değildi. O yüzden emrim bulunmuyordu. Emrim olmadığı için de fiyat geldi. Bitcoin Optimal Trade Entry seviyemizi test etmiş olsa bile ben dediğim gibi bu bölgeyi değerlendiremedim ve altcoin'lerin bazılarında güzel tepkiler geldi. Tabii ki burada döndük mü? Asla döndük diyemeyiz. Belki fiyat buralarda birazcık oyalanıp tekrardan işte yüz on dört bin yüzlere bir pullback verip ardından daha alt bölgelere gelecektir. Onun için de açıkçası çok böyle net bir yorum yapmam mümkün değil. Şu an düşüş sert gerçekleştiği için fiyat istediğimiz bölgeden tepki aldığından dolayı sadece şu an bu söyleyebileceğim şey, şuradaki dip bölgemiz kaybedilmediği sürece fiyat zaten bizim gelmesini istediğimiz alanı test etmiş oldu. yüz dokuz bin sekiz yüz elli yüz dokuz bin sekiz yüz doksan aralığı bana göre kaybedilmediği sürece bu daha alt bölgelere gelmesini beklemem. Ama olur da sonuçta ihtimalleri konuşuyoruz ya. Dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. Uzun zamandır tuttuğum pozisyonlarım stop oldu. Mesela Litecoin elimde vardı. Ben günlükte bu bölge kaybedilmezse stop etmem diyordum. Mecbur stop atmak zorundayım yatarken. Uyandığımda pozisyonum patlamıştı. Ve onun gibi bazı pozisyonlarım da gene gitmiş durumda. Bitcoin'de şuradaki son alanı kazandıran, yapıyı bullish'e döndüren bölge bana göre tam olarak şu alan. Bu bölge kaybedilirse gelip de açıkçası ben yüz yedi bin üç yüzlerden likidite aldım, buradan dönecek falan diye ısrarcı olmam. Bekleyeceğim bölge şurada da alarm atmış olduğum alan olan yüz üç bin seviyeleri olacaktır. Bu noktada ne yapmak gerekir? Yani teknik görünüme baktığımız zaman yani şu anki güncel görünümde şöyle bir fiyat hareketi bizi karşılamış oldu. Şimdi bu gelip yeni dip yapmak ister mi? Yoksa bulunduğu alandan ciddi bir likidasyon toplanmış oldu. bir nokta yedi milyar dolar civarında bir likidasyona ulaşmış oldu market bugün yaşanan düşüşle beraber. Şimdi bu yeter yetmez. Onun için gerçekten pek bir yorum yapamam. E, genel hatlarıyla baktığımızda bizim, yani özellikle benim gibi teknik takip edenler varsa şu yüz dokuz bin sekiz yüz elli sekiz yüz seksen aralığı kaybedilmediği müddetçe bizim bundan beklentimiz fiyatın tekrardan yukarı yönlü devam etmesi olur. Bu noktada key level diyebileceğimiz alan ise kaybedilirse sıkıntı çıkar dediğimiz alanın bu bölgeyi kazanması olacaktır. Bu bölgeyi kazanırsa o zaman deriz ki buraya vermiş olduğu retest ve fiyatın toplamış olduğu likidite bizim için yeterli ve önümüzdeki ilk direnci de kazandık. Fiyatın artık tepe yapmasını beklememiz gerekir. Bitcoin ile alakalı şu anki güncel görünümle alakalı olarak hani durumu bu şekilde aktarmış olmak isterim. U S D T dominans grafiğinde ise dört otuz altının kazanılması aynı şekilde bizim için sıkıntılı bir durumdu ve fiyat burayı kazanmasıyla beraber gene aynı altcoin'lerin sert düşüşüyle beraber U S D T dominans da bu bölgeyi breakout mumlarıyla kazandı ve Yoluna devam etti. Şu an buradan hani çok ara bir bölgede hani buralardan tepki alır falan gibi bir şey söylemem mümkün değil. Bunun ana bölgesi dört altmışı kazanmaması gerekir. Eğer gelip burada bir likidite alımı görürsek ben burada pozisyon almak isterim. dört altmış üzerinde kapanış yapması senaryosunda, özellikle günlük kapanış gelmesi senaryosunda daha dikkatli ve temkinli olmamız gerekir. Israrcı olmamak gerekir. Çünkü bazen duygusal davranıp gerçekleri görmezden gelip kaybetmiş olmanın veya cüzdanın gerilemiş olmasından kaynaklı maalesef bunu ben de yaşıyorum. Hata yapabiliyoruz. O yüzden bu bölge kazanılır ise birazcık izlemek gerekir. Çok böyle pozisyon almak için aceleci olmamak gerektiğini düşünüyorum. Olur da bir geri çekilme verirse dört otuz altılar gene işte o az önce Bitcoin'de söylediğim gibi yüz on altı bin şu alana denk gelecektir. yüz on dört bin altı yüz bandına denk gelen bölge olacaktır ve bu bölgede eğer ki dipten pozisyon aldıysanız, emriniz varsa en azından e, mutlaka dikkat etmeniz gereken seviye olduğunu düşünüyorum. Gene majör coinlerle devam edelim. Ripple iki altmış beş iki altmış altı bölgesini takip edenler olduysa gene bu bölgeyi test etti ve bu bölgenin hala üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. Bu noktada Ripple'da kazanması gereken direnci bir türlü kazanamadığından dolayı fiyat döndü. Son dibinin tekrardan likiditesini almış oldu ki iki altmış dokuz genellikle işte ben emir atmadım maalesef. Hani emir attım işte şöyle kazandım gibi bir şov yapma peşinde değilim. Paritenin genellikle işte bu bölgede bir likidite fiyata yeni tepe çıkarttıramadığı senaryoda likiditesinin temizlenmesini bekliyorsak şu alanın işte bir kademe burana, buraya girmeniz gerekirdi. Bir kademe de şu yatay desteğe girmeniz gerekirdi emir olarak. Yani ben emir atsaydım bu şekilde emir atardım. AVAX AVAX'a muazzam bir retest gerçekleştirmiş oldu. Bu bölgeden pozisyon alan olduysa hani anlık fitille beraber yüzde on üç civarında bir marj yakalamış oldu. Şu anki güncel görünümüne baktığımızda ben AVAX'ı anlatırken şunun vurgulamasını çok yapmıştım. A, grafiği Arbitrum'a çok benziyor. O yüzden bu bölge kazanılması gerekir. Bu bölgeyi kazanırsa yoluna devam etmesini bekleriz. Fakat bu bölgede baktığımızda fiyat üzerinde günlük kapanış dahi yapmış olmasına rağmen üzerinde tutunamayıp döndü. Şu bölgeden açık likidite dediğimiz fiyata işte sonradan longa dahil olanları temizleyip ana bölgesine pullback atıp yoluna devam etti. Yani yüzde onluk bir tepki almış oldu. Teknik görünümü şu an bunun pozitif olduğunu düşünüyorum. Bu eğer ki markette bir geri çekilme olur, işte ben bu bölgeyi değerlendiremedim diyenler varsa eğer, atıyorum şöyle bir tepki alır, döner tekrardan fitilin belli bir kısmını doldurmaya gelir. İşte bu noktada yirmi sekiz nokta yirmi dörtler gene alım için değerlendirilebilir diye umuyorum. Hani en azından bu bölgeler değerlendirilebilir. Değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. E, majör paritelerden Solana'ya bakacak olursak Solana'da bu bölge zaten bizim uzun zamandır grafimizin çizili olduğu alanlardan bir tanesiydi. Şimdi bu buradan tepki aldı, yoluna devam edecek mi etmeyecek mi bununla alakalı çok bir yorum yapmam mümkün değil. Fakat biz bunu bir önceki analizde şu şekilde konuşmuştuk. Fiyat bu bölgeden aldığı tepki tepe çıkarttıramadı. Şuralar komple longçu likiditesi kaynıyor. Bunları temizlemek isteyebilir. Şimdi baktığımız zaman bu beklentimiz Gerçekleşmiş oldu. Elbette dediğim gibi emir atmadığım için herhangi bir pozisyon almış değilim. Onun da tekrardan vurgulamasını yapayım ki hani şey diyen olmasın. Her boku da biliyorsun gibi bir algı oluşmasını istemem. Elbette hani emir atmış olsaydım bu bölgelerde kademeli alımlar yapardım. Çünkü benim için değerlendirilmesi gereken önemli bölgelerden bir tanesi. Solana yüz doksan dört nokta yirmi üçlere kadar bir geri çekilme verirse, atıyorum geldi bu bölgelere geldi. Şu alan iki yüz sekiz yüz doksan beş bölgesi kademeli olarak alım yapmamız gereken bölgedir. Bunun da vurgulamasını tekrardan yapayım ki buralara gelirse baktığınız zaman geniş bir alan yüzde yedilik ama bu bölgeyi alıcılı bir şekilde, yani alıcı pozisyonunda olup kademe kademe ufak ufak toplamayı düşünürseniz canınızın yanmayacağı bir bölge olduğunu düşünüyorum. Ethereum, Ethereum'da da fiyat dört bin iki yüz likiditesini temizledi. Hatta o da yetmedi, geldi dört bin altmışların da likiditesini temizlemiş oldu. Şimdi buradaki güncel görünümle alakalı yorum yapmak gerekirse fiyat güzel bir likidasyon toplamış durumda. Şimdi bu bölge zaten bizim eski A T H noktamız olduğundan dolayı, yani şurası kaybedilmediği müddetçe biz bunda zorunlu olarak fiyatın yukarı doğru tepki almasını bekleriz. dört bin altmış yani şu bölgenin altında gelebilecek bir kapanış, bunu teknik anlamda üç bin yedi yüz üç bin beş yüz bandına çekmek isteyebilir. Çünkü şöyle bir fiyat hareketi karşıladığı için bizi eski A T H kaybedilirse bunun gelebileceği alan az önce de belirttiğim, hatta alarmımın da olduğu üç bin yedi yüz elli seviyeleri olması gerekir. Buradan aldığı tepkiden sonra geldi diyelim, gene birçok grafikte biz bunu konuştuk. Kazanması gereken bölge tekrardan dört bin iki yüzler olur ve benim açıkçası en çok korktuğum grafik yapılarıdır bunlar. Fiyat şöyle bir yükselişin ardından tekrardan bu bölgeyi kaybedip altına sarkıyorsa ben açıkçası bundan genellikle korkarım. Şurada pozisyon alırsam burada aldığım pozisyonun büyük bir bölümünü bu alanda vedalaşmış olurum. Bunun da hatırlatmasını bu vesileyle yapmış olalım. Ethereum tarafındaki paritelerden bir diğeri L D O. L D O'nun güncel görünümüne baktığımızda şu anki fiyat hareketinden yola çıkarsak bir on sekiz bölgesi maalesef kaybedildi ki benim de pozisyonum stop oldu. Bu gelirse değerlendirilebilecek, yani bir alt desteği teknik olarak hani hep konuştuğumuz şey vardı ya, bulundukları bölgeleri kaybederlerse bunları alacağımız yerler şuradaki günlük demandleri olacaktır. Bu seviyeler hep ara bölgelerdi ve fiyatın kaybetmesini istemeyeceğimiz seviyelerdi. Bu bölgeler kaybedildi. Doğal olarak şu an bizim bunu değerlendirmemiz gereken seviye gelirse eğer sıfır doksan altı sıfır seksen beş bandı olacaktır. Bunu da bu şekilde aktarmış olmak isterim. Ethereum Fi, Ethereum Fi ile alakalı benim elimde pozisyonum vardı. Bildiğiniz gibi ben bu pozisyonu şu alan içerisinde kar aldım ve stopumu bir kırklara taşıdığımı aktarmıştım. Pozisyonum stop olmuş oldu. Bu tekrardan bir geri çekilme verirse gelmesi senaryosunda daha doğrusu, yani şu bölgeler çok böyle longçu biriktirdiğinden dolayı gelirse tekrardan bir on iki bir on üç bandını değerlendirmeyi düşünebiliriz. Burayı komple tamamını temizleyip belki fiyat buradan aldığı tepkiyle beraber bir yükseliş hareketine devam ettirebilir. Bugünkü videoda hani yapay zeka ve mimlere girmeyeceğim. Onlara bir sonraki videoda bakarız. Birazcık daha böyle hype olan pariteleri son olarak değerlendirelim. Çünkü videonun kı-, süresini kısa tutmak istiyorum. Hype, Hype'a da baktığımız zaman bildiğiniz gibi son günlerde sadece D E X pariteleri yürüyordu. Bunlardan bir tanesi de Hype'tı. Şu an baktığımızda tepki almış olduğu alan güzel bir bölge. Fakat bunda da fiyatın tekrardan şu alanı, yani eski A T H bölgesini ve saatlikteki iç yapısını kaybettiren elli iki buçuk elli nokta yetmiş bandının kaybedilmesi negatif olarak yorumlamak gerekir. Bu tekrardan yoluna devam edecekse ilk önündeki direnci olan elli iki nokta kırkları kazanırsa yukarı doğru devam etmesini bekleriz. Yani en azından şuradan almış olduğu tepki bunu yükselişini devam ettirecek şeklinde yorumlamak gerekir. Fakat genel hatları itibariyle baktığımızda işte gene benzer yorumu yapmak durumundayım. Benim sevmediğim yapılardan bir tanesi budur. Tekrardan az önce belirttiğim şu bölgeyi kazanamazsa elli iki nokta kırkları, bu da geri çekilmesini tekrardan şuradaki range yapısının E Q noktasına verebilir. Bu noktada da mutlak surette elli bir nokta seksen sekiz bölgesini alarmlamanızı tavsiye ederim. Şu yükseliş eğer ki manipülasyon olarak kalırsa bunun ilk hedefi range'in E Q noktası olacaktır. Bu bölgeden de genellikle tepki alıp tekrardan range'in high noktasını test etmesini beklememiz gerekir. Son olarak Aster, yani Aster artık nasıl telaffuz ediliyorsa, bu da çok böyle vermek istediğim veya ne bileyim tavsiye edebileceğim bir bölgede değil. Çünkü bu sıfır onlardan işte iki dolarlara falan yükseldi. Muazzam bir yükseliş gerçekleştirdi. Teknik olarak hani bunda çok yorum yapmak doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü riskli bir parite. Sonuçta bunun arkasında Binance'in C E O'su olduğu için çok güven verebilecek bir pozisyonda olduğunu düşünmüyorum. Şu an bir nokta yirmi dokuz bir nokta yirmi bandı bunun böyle kısa zaman diliminde en azından destek olarak söyleyebileceğim alanıdır. Bu bölgenin altındaysa hani grafik zaten yeni olduğu için bir alt bölge olarak sıfır doksan yedi bir dolar bandı gene değerlendirilebilir alanı olabilir. Bu Aster'dan dolayı B N B'de de muazzam bir yükseliş gerçekleşti. Buna baktığımız zaman bunda da hani parite çok agresif ve güçlü bir şekilde ilerlediğinden dolayı ilk desteği zaten hani herkesin bileceği, herkesin takip edebileceği en azından seviye olarak dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz yetmiş beş bandıydı. Bu noktanın da altında bir geri çekilme görmemiz senaryosunda işte marketin durumuna bağlı olarak dokuz yüz dolar seviyeleri gene takip etmemiz gereken alan olacaktır. dokuz yüz sekiz yüz seksen üç bandı B N B'de güzel ve önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Olası bir geri çekilmenin devamı senaryosunda bu bölgeleri takip edebilirsiniz. Marketle alakalı güncel görünüm şu anda bu şekilde. Bilmiyorum, yani umarım çok böyle canınız yanmamıştır bu düşüşlerde veya lig olmamışsınızdır.
Bazı arkadaşlarımızdan gelen yorum veya işte e, mesajları da gördüm. Çoğu bu alt bölgelere atmış olduğu emirler, işte front run dediğimiz böyle milimetrik kaçma olayı da yaşanmış. Valla ne diyeyim bilmiyorum, üzgünüm. Hem kendi adıma hem sizin adınıza hem piyasanın faiz indirimine beklemesi ve faiz indiriminin gelmesine rağmen bu yaşanan düşüşe açıkçası üzgünüm. Bilmiyorum, umarım market bir şekilde toparlar. Market tekrardan güzel fırsatlar verdiği, bizim böyle video çekerken içimizin pırpır ettiği bir fiyat hareketi gerçekleştirir. Bu zararları da kötü bir anı olarak veya bu işte geri çekilmeleri de kötü bir anı olarak değerlendirdiğimiz bir sürece artık geçeriz diye umut ederek videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videomuz bilmiyorum çarşamba mı olur, perşembe mi olur, ona bakarız marketin durumuna göre. Yarın da çekebilirim. Video süresi kısa olduğu için hemen böyle tek partta çek bitir şeklinde ilerlememiz de gayet doğal. Bir sonraki videoda görüşene dek ne kadar olması mümkün bilmiyorum ama herkese keyifli, mutlu haftalar.
Yatırımda yeni bir alternatif var. O K X T R. dört yüz kırktan fazla kripto işlem çifti. Kolay alsat ile saniyeler içerisinde alım satım. Kolay birikim ile günlük kripto ödülleri. Alsat botları ile yapay zeka yatırım stratejileri. Türk lirası getiri ile T L numaralandırma.
O K X T R.